Tunç Soyer e, Ankara'ya geldi. Cuma günü bunun size bir e, son dakikasını vermiştim. Hatta Tunç Soyer arada kaldı. İzmir'de aday gösterilmeyen belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Kılıçdaroğlu için görüşmeye geliyor esas Ankara'ya. Ahmet bak dinle bunu. Ha, yetmiş yedi yetmiş sekiz değil yetmiş beş yaşında. Ha, pardon özür dilerim. Çok özür dilerim. Haklısınız. Sanki kırk beş yaşında der gibi yazmışsınız. <laughs> Teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Ha, ne olmuş yani? sekiz sene sonra, beş sene sonra veya dört sene sonra seksen yaşında tekrar Cumhurbaşkanlığı seçimlerine girer. Fatih abi sizce yeniden Refah Partisi A K P'nin seçmeni kendi tarafına çekebilir mi? Göreceğiz işte. Yani bir bomba mı, bir fos mu, içi dolu mu, boş mu göreceğiz. Ankara'daki e, kongrelerine baktık işte veya işte o seçim kongre değil de aday açıklama şeyine baktık. Kalabalıktı, bir potansiyel var. E, yerel seçimde de bir potansiyel olduğunu, şey özür dilerim, genel seçimde de bir potansiyel olduğunu gösterdi. Ama yerel seçimin dinamikleri her zaman farklı. Şunu diyebilirim, e, ben de katılıyorum ona. E, yeniden Refah'ın tabanı Erdoğan'ın A K P'sine oy vermek istemiyor. Çünkü Erdoğan'ın dindarlığını kendi dindarlığıyla sorguluyor. Erdoğan'ın dindarlığı buysa diyor, benim dindarlığım nedir diyor. Veya benim dindarlığım buysa diyor, onun dindarlığı ne, nasıl bir dindarlık deyip bu yüzden zaten Erdoğan'a istemeye istemeye oy verdi. Öyle diyorlar. Bunu daha net bir şekilde eğer on iki e, özür dilerim yirmi Şubat'a kadar bir U dönüş sergilemezse Fatih Erbakan veya ne bileyim bir geri adım atmazsa, adayını geri çekmezse, bir son dakika değişikliği olmazsa Erdoğan çünkü e, yanına çekmeyebilir. E, o zaman kendi başına girecek ve göreceğiz. Solda dahil tüm partiler dinci demiş bir tanesi. Erbakan çok hırslı ve sağcı muhaliflerin oyunu alabilir. Erdoğan çok yaşlı ve yorgun demiş. Böyle böyle demiş. Ha, şimdi geldik Tunç Soyer'e. Tunç Soyer'i Kemal Kılıçdaroğlu çağırıyor ve artık e, Tunç Soyer mi ondan e, şey istiyor bilmiyorum. E, görüşmek istiyor bilmiyorum. Ama Tunç Soyer Cuma günü Ankara'ya geliyor. Diyor ki saat on altıda buluşalım benim yazıhanede, ofiste. E, Kılıçdaroğlu'nun ofisi var ya. on altıda bunu Özgür Özel duyuyor. E, dünya küçücük zaten, <laughs> siyasetin içerisinde de jurnalciler çok fazladır. Özgür Özel'in yanında da çok vardır. Kılıçdaroğlu'nun yanında da çok vardır. E, ne bileyim Tunç Soyer'in yanında da çok vardır. Ondan sonra arıyor Tunç Soyer'i. Bak bu, anlatayım tekrar size bunu. Diyor ki Tunç Bey Ankara'daymışsınız. Evet diyor Ankara'dayım veya Ankara'ya geliyoruz. Evet on altıda sizi bekliyorum diyor. Şimdi Tunç Soyer de bir şey diyemiyor. E, on altıda şey var. Kılıçdaroğlu'yla da görüşmesi var. E, kem küm filan şu bu. E, tamam filan e, ayarlayacağım. E, bir on beş dakika Kemal Kılıçdaroğlu'na gidiyor anladığım kadarıyla. Önce Kılıçdaroğlu'na gidiyor. Geç geliyor biraz diye ben duydum. E, on altı on beş gibi geliyor diye duydum biraz Tunç Soyer geç geliyor diye. Şimdi tabii Kılıçdaroğlu ile Tunç Soyer ne konuştu bilmiyorum. Büyük bir ihtimal yani otuz bir Mart sonrasını konuşmuşlardır kendi aralarında.
E, çünkü onlar da merakla bekliyor. Yani C H P içerisindeki Kılıçdaroğlu liderliğindeki muhalif kanat da böyle apartta bekliyor. Aman bunlar kaybetsin diye, <laughs> tamam mı? Yani böyle bir parti. Ve bu partinin işte e, şey işte oy isteyen e, şeyi var, belediye başkanları. Yani neyse. Ama diğer tarafta da böyle de bir zihniyet bizi yönetiyor. İki arada kaldık arkadaş ya. İki arada bir derede. Ne yapacağız bilmiyoruz biz de. Şimdi güzel ama siyaset ısınıyor. Ee, ve e, bir şey teklif etmiş Özgür Özel kendisine. O ne olduğu ortaya çıkmadı. Daha sonradan e, ben de teyit ettirdim bunu. Cumartesi okuduktan sonra hemen bir iki böyle tanıdığım vardı. Ya ne teklif edildi, ne teklif etti de kabul etmedi. Çünkü yansıyan şöyleydi. Özgür Özel Tunç Soyer'e bir şey teklif etti. Tunç Soyer de teşekkür etmiş. Sağ olun demiş. İstemiyorum. Yurt dışı danışmanlık. Çünkü biliyorsunuz e, Tunç Soyer, biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama Tunç Soyer işte yabancı dili var, Avrupa ilişkileriyle iyi. Yani hatta ve hatta Seferihisar'da belediye başkanıyken adı çıkmıştı Tunç Bey'in. Yani Seferihisar'dan daha çok yurt dışına gidiyor diye. <laughs> Tamam mı? Böyle bir özelliği var. Ha şimdi Allah var. Ee, ya, ya ortalığı evet yani ortalığı karıştırmasın diye Tunç Soyer ona da bir şey verelim. Ne verelim abi? İşte sana da yurt dışı bak temasların da var. Avrupa Birliği, fonlar vesaire. Tunç Soyer de sever böyle işleri. Yurt dışına gidip gelmeyi, seyahat etmeyi filan. Tanıyorum yani <laughs> bildiğimiz kişi İzmir'de en azından. Ee, İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanı iken de e, yurt dışına çok gider geldi ama fonları da getirdi. Bazı bildiğim kadarıyla Avrupa ile ilişkilerinden dolayı da fonları da getirdi. Yani hakkını teslim edeyim. Bu şekilde kabul etmemiş. Hayırlı olsun diyelim. E, zaman gösterecek her şeyi. E, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili.